Evet, sosyal medyada neden öfke dolu mesajlar alırız ve bu mesajlarla nasıl başa çıkabiliriz? Bugün birazcık bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Merhabalar, ben Seda Arslanoğlu. Şimdi Instagram'da 100 binden fazla takipçisi olan spiritüel içerikli bir Instagram sayfam var. SedaHealing, biliyorsunuz zaten. Evet, ben de tabii ki de harika harika mesajlar yanı sıra nefret dolu, öfke dolu mesajlar ve yorumlar da bazen alıyorum. Ki benim sayfam spiritüel içerikli ve içerisinde aslında daha çok pozitif düşünce, psikolojiye destek ve insanın iyileşmesine yararlı içerikler olmasına rağmen bu şekilde inanılmaz kötü mesajlar gelebiliyor bazen. Ben bu mesajlara karşı algımı değiştirip artık beni hiç etkilemiyor hale geldikten sonra size bu videoyu çekmeye karar verdim. Çünkü bana iyi gelenlerin size de iyi gelebileceğine eminim. En azından bazılarının. Evet, başlayalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu gelen mesajlara ya da gelen kötü niyetli yorumlara cevap vermemeniz gerekiyor. Fakat kime cevap vermeyeceğinizi iyi ayırmanız gerekiyor. Çünkü bazı eleştiriler bizim için yapıcı olabiliyor. Eğer her eleştiri seni tetikliyorsa ve herkese negatif şeyler söylemek içinden gelip kendini zor tutuyorsan burada kendinle aslında birazcık yüzleşebilirsin. Ben acaba eleştiriye kapalı mıyım? Evet, öncelikle yoruma bakıyorsun. İçeriği ne? Bu yorumun içerisinden gelen şey sana öfke mi? Nefret mi? Amacı bu mesajın seni zedelemek mi? Yoksa sana destek olmak mı? Buradaki ayrımı yaptıktan sonra eğer baktın gördün burada sana gelen mesaj herhangi bir ilham, sevgi ya da bir tavsiye değil, gayet saldırı ve seni çökertmeye yönelik bir mesajsa eğer, bu noktada asla cevap vermemen gerekiyor bu mesaja. Çünkü bu gelen mesaj negatif. Mesajı atan kişinin enerjisi negatif. Senin enerjin buradaysa bu enerji daha düşükte, emin ol. Eğer o sana gelip bu şekilde saldırıyorsa. Bu noktada senin o cevabı vermen o kişiyle aynı negatif enerjide rezone olman anlamına gelir ki bu da bizim asla istemeyeceğimiz bir şey. Sen o kişiyle rezone olursan bu şekilde artık senin de bütün günün o düşük titreşimde geçecek. Belki günlerce çıkamayacaksın bu negatif enerjiden. O yüzden senin yapman gereken şey bu mesajlara cevap vermemen. Evet, şimdi bu söyleyeceğim birazcık çılgın gelebilir sana ama yapman gereken şey sana bu mesajı atan kişiye gerçekten ışık ve aydınlık dilemen. Yani onun içinde bulunduğu karanlığı, içinde bulunduğu o negatif enerjiyi buradan çıkabilip dönüştürebilmesiyle ilgili bir dilek dileyebilirsin ve bırakabilirsin. Bitti. Daha fazla bununla ilgili düşünme bile. Şunu bil ki mutlu bir insan herhangi bir şeyle ilgili karartıcı, o kişiyi rencide edici herhangi bir yorum yapmaz. Kişi sadece mutsuzsa bunu yapar. O yüzden zaten mutsuz olan bir insana sinirlenip onun kötülüğünü istemen ne sana ne de ona bir yarar sağlar ne de bütüne bir yarar sağlar. O yüzden burada yapman gereken şey onun da ışığı görmesini ve onun da iyi olmasını dilemek. Bu sana ancak güzel şeyler katar.
Biz her zaman için enerjimizi yüksekte tutmayı hedefliyoruz, değil mi? O yüzden bunu yapman en güzeli. Peki neden sana bu insanlar bu şekilde yorumlar yapıyor? İşte bu nokta bayağı önemli bir nokta. Şimdi arkadaşlar, biz her zaman için aklımızdan ne geçerse, içimizde ne varsa dışımızda onu yaşıyoruz, değil mi? Her zaman bunu söylüyoruz. Tüm eğitimlerde, diğer videolarda da, başka videolarımda da bu konular hakkında daha detaylı bilgi alabilirsin. Ama özetle ben içimde ne varsa ya da kendime ne söylüyorsam hayatıma gelen kişiler, durumlar, olaylar bana bunları aynalar. Şimdi eğer herhangi biri gelip sana negatif bir şey söylüyorsa bu düşünce muhtemelen senin aklından belki yarım saniyeliğine bile olsa geçti. Belki o düşünceyi savuşturdun, belki ona takılmadın ama geçti. Senin derinlerinde bir yerlerinde olan düşünceler sana gelir her zaman başkaları tarafından. Bu konuya bakmanı öneririm. O yüzden örneğin içeriğini yarattın, paylaşacaksın. Onunla ilgili kafanda herhangi negatif bir şey varsa, ya acaba insanlar şöyle düşünürler mi? Bunu paylaşacağım, acaba şöyle olur mu? Lar varsa bu düşündüğün şeyler sana yorum olarak gelecek. Hiç şaşmaz. Evet, belki senin kendine kurduğun cümleler kadar naif gelmeyebilir. Çünkü bunu söyleyen kişinin titreşimi farklı. Daha vahşice, daha çirkin bir şekilde gelebilir. Evet. Ama bir şekilde bumerang gibi düşündüğün şey sana, senin dünyana geri geliyor. O yüzden içeriğinden emin değilsen paylaşma. Onunla ilgili aklında yatıştıramadığın fikirler varsa paylaşma. Eğer herhangi bir şekilde negatif bir şey gelebileceğini biliyorsan ama bu senin için okeyse o zaman paylaş. Sen duymak istemediğin herhangi bir şeyi kendine eğer söylemezsen zamanla bu şekilde kötü mesajların, negatif mesajların oranının çok azaldığını göreceksin. Bunlar anahtar arkadaşlar. Bunları kullanın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.